İyi geliyor lan. Pulak.
Tamam.
Adam abi.
Hani gözlük İsa? Şu göz cepleri bir boşalt bakayım.
Ah!
Ha.
Puşt.
<laughs> Ulan manyak. <laughs>
Bir de ciğer ayak gayrı.
Dur, dur, dur.
Samsun'dan yak Samsun. Samsun o iyi değil. Samsun yak.
Sağ olsun iyi lan. Bu iyi.
Ne o? Peşiş diş mi?
Ee, Adam abi.
Olmuyor ya. Bak iyi de çıkacak. Ha? Çek bakalım bir de içine. Bir tütüttü şöyle duman tütüttü.
Adamın dükkana götürürsün döver.
Tuğla ülkesi kadar var anasına kadar.
Kızıla konuşurdum ha burada.
Hangi kızla?
Çok.
İlkokulda mı? Büyümüş o çok. O sana büyük gelir. Keşke ana sınıfından alsaydın İsa abi.
Adam abi.